PlayStation şu an var ya, Sony indirimlerine bakıyorum ama Steam indirimlerine bakıyorum ama kafam o kadar dağınık ki şu anda. Şu an şöyleyim. Ulan bunlar Game Pass'te var mı? Bunlar PlayStation Deluxe'de var mı? Bunlar bizi mi kandırıyor? İnanılmaz kafa bulanmış var ya. Eskiden Steam indirimlerine bir girerdim. Abi tamam indirimdeyse kaçırılmaz, yapıştır falan gibi oluyordum. Şu an inanılmaz şey oluyorum böyle. Ne bileyim. Ulan. Çok kötü var ya, alışkanlığımızı bozdular ya. İnanılmaz bir şey. Harbiden benim bu konuda alışkanlığım bozulmuş. Ulan bana bu parayı vereceğiz. Üç gün sonra bu bedava olmasın gerginliği var üzerimde şu anda. Korkunç bir şey bu. <laughs> Vay arkadaş ya.